Mihrimah Örgü Evi'nden herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle birlikte otuz altı otuz sekiz bedene uyumlu hırkamızın şablon kısmını örerek anlatacağım. Hırkam demiş olduğum gibi otuz altı otuz sekiz bedene tam uyumlu bir hırka yapıyorum. Ee, çok aşırı dar değil ama e, öyle bol bir görüntüsü de yok. E, bu motif boylarında yaparsanız eğer siz de motiflerinizi e, ortaya on iki trabzanla başlayarak yaparsanız aynı e, bedenlerde aynı enlilikte bir hırka yapmış olursunuz. Arkası için e, sadece arkası için yan yana dört tane motif ekledim. Şu şekilde toplamda kaç motif yukarıdan aşağıya üç, altı, yedi, sekiz, dokuz motif bulunuyor. Yalnız dokuzuncu motifimiz şu şekilde biraz yarım olacak. Yani yarımdan kastım şu. Ee, şu şekilde, yani bir yarısı öndeki motif, e, öndeki motifte, diğer yarısı arkadaki motifte oluyor. Bunun da detayını anlatayım size. Arkası e, dört motif enine. Ben hırkanın yarısını da ekledim sizlere anlatabilmek için. Ön e, kısımda yine dört motif olacak ama tabii ikili ikili önünü açabilmek amaçlı. Önde de dört motif ikişerli gruplar halinde. Omuz kısmına gelince en çok sorulan sorulardan biri bu bana. Omzunu nasıl yaptınız? Yakayı nasıl yaptınız? Kollara üç tane motif kullandım. Bir, ikincisi arkada ve üçüncüsü bu yarım. Şu şekilde anlatayım ben size. Bu kolumuzun arka kısmı. Bu ön kısmı. Bu da üst kısmı şu şekilde. Yani bu ikisini ekliyoruz birbirine. Tabii farklı renklerde şöyle alayım. Bu ikisini birbirine ekliyoruz bu kısımdan. Daha sonra bunu bu kısımdan ekliyoruz. Ve bunu da bu şekilde ekliyoruz. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Kol üç motif. Yine çok dar değil, çok da bol değil. Altına bir ince kazak rahatlıkla giyilebilir. Bakın şuradan da göstereyim. Kol bu şekilde. Şuradan gösterirsem daha iyi olacak. Bakın arka kısmı, üst kısmı ve ön kısmı.
Şimdi dilerseniz e, ben kol, koltuk altına herhangi bir yarım parça yapmıyorum. Yapan arkadaşlarımız var. Koltuk altı benim bu şekilde oluyor. Şöyle bu şekilde denk geliyor. E, kolu kaldırırken veya indirirken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. E, yapmış olduğum müşterilerimden de herhangi bir olumsuz geri dönüş yaşamadım bu konuda. Şimdi ben hırkanın diğer kısımlarını da ekleyeceğim. Örneğin bu motifi buraya ekleyeceğim. Buraya. Yalnız bunlar birleşmeyecek tabii, ön kısmımızı açabilmek amaçlı. Koltuk detayı bırakacağız. Koltuk detayımız için de şöyle bu şekilde bir ekleme olacak. Koltuk boşluğu bırakacağız, bırakacağız. Yani şu kısmı eklemeyeceğiz. Bu motifin bu ucuyla şu alttaki motifin bu ucunu ekleyeceğiz. Bu yanları ekleyeceğiz, birleştireceğiz. Yani e, uzunlamasına sekiz sıra yaptım. Daha kısa yapmak isteyenler tabii daha az motif yapabilirler. dokuzuncu motifim yarım olacak ve bir iki motifte sadece ekleme e, yapmayacağız şu köşede. Eklemeyi bu kısımdan itibaren yapacağız. İsterseniz ufaktan yapalım birlikte. Bu şekilde çevirmemiz gerekiyor. Motifimizin yönünü görmemiz gerekiyor ekleme yapabilmemiz için. Tığımı ve ipimi alayım. Bu renkle başlayayım ben de. Öncelikle ekleyeceğim motifi elime alıyorum. bir, iki, üç. Aynı boşluğa iki adet trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şuradaki köşeye tam ortasındaki zincirden iki tane ip alabilecek şekilde tığımı geçiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ayırabilirsem. Evet, iki tane ip aldım. İlmeğimi buradan kaydırıyorum. İki zincir. Şöyle ortaya alayım. Ve aynı boşluğa üç adet ikili trabzan. Şöyle göstereyim. Yani şu kolu görmezseniz arkada dört tane motif yaptık. Arkamız bu. Dördüncü motifin en üstüne bir tane motif ekleyeceğiz şu anda. Yani dört, bir tane buraya ekleyeceğiz. Bu bizim e, omuz detayımız olacak. Yarısı önde, yarısı arkada. Aslında tam omzumuzun e, üstünde görünecek.
Şöyle karşısına, e, affedersiniz ben şurayı eklemedim. Önce buraya ekleyelim. İlmeğimizi geçirdik ve yandaki boşluğa bu şekilde batıyoruz. üç adet ikili trabzanı yaptık. Bir zincir çektik ve karşısına denk gelen zincirden ilmeğimizi geçirdik. Yandaki boşluğa üç adet ikili trabzanı yapıyoruz. Bir zincir atıyoruz. İlmeğimizden tığımızı çıkartıyoruz. Karşıdaki zincirden geçiriyoruz ve ilmeğimizi çekiyoruz. Bir zincirle kilitledik. Tekrar yandaki boşluğa üç adet ikili trabzanı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Karşıdaki zincirden ilmeğimizi geçirip kilitliyoruz. Tekrar yandaki boşluğa üç adet ikili trabzanı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve karşıdaki zincirden tığımızı geçirip ilmeğimizi de bu zincirden geçiriyoruz. Bir zincirle kilitliyoruz. Köşeye geldik. Köşede yine üç adet ikili trabzanı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Karşı köşedeki zincirlerin ortasındaki zincire, yani ikinci zincire ilmeğimizi geçirerek iki zincir çekiyoruz. Ve aynı boşluğa köşe yapabilmek için üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bu motife sıra sonuna kadar ekleme ipimizle, ekleme rengimizle bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar geleyim ben. Tekrar devam edelim. Evet, sıra sonuna geldik. Sıra sonunda yine bir zincirden sonra boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz ve başlangıçta yapmış olduğumuz zincirli trabzanın en üst zincirine, yani üçüncü zincirine tığımızı geçirerek ilmeğimizi kaydırıp kilitliyoruz ve kesiyoruz. İpimizi de gizleyelim. İpimizi hemen gizliyoruz. Şöyle ön tarafa geçirip diğer trabzanın altından kaydırdım. Ve temiz bir görüntü elde ettim.
Bakın şöyle düşünün. Arkaya dört tane, arka kısım için dört tane motifi yan yana ekledim istediğim uzunlukta. Ve en son omuz için bir bu köşeye, bir de bu köşeye, yani bu katlanmış kısmı görmeyelim. Şöyle köşelere birer tane motif ekledim. Şimdi bu motiflerim bu şekilde katlanacak. Burada da katlanmış durumda. Hırkamızın önünü çevirelim. Bir saniye, ben hemen çevireyim. Bayağı uzun bir hırka. Bakın bu biraz önce eklemiş olduğumuz motif. Bu da daha önce benim sizler için birleştirdiğim motifler bu şekilde görünecek eklediğimizde. O da bu şekilde, bakın iki tane omuz oluştu bile. Şimdi buraya da bir motif ekleyeceğiz. Evet, bu motifi buraya ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yaka kısmı çok geniş oluyor. Ben bu genişliği daraltıyorum. Onun da yöntemini anlatacağım size. Çünkü hırkayı bu şekilde giydiğimizde bu omuzlardan düşüyor. Şu kısım omuzlarımızdan düşmeye, sarkmaya sebep oluyor ve hoş bir görüntü olmuyor. Ayrıca yaka da çok açık oluyor. Bu yakayı birazcık daraltacağız. Şu şekilde şu araya bir parça yapacağız ama motif değil. Ekleme ipiyle bir parça yapacağız. Bir de şu kısmı yapacağız ve yakayı birazcık daha daraltacağız. Ardından da ister yaka yaparsanız ekstradan gömlek yakası gibi, isterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Instagram hesabımda bunun örnekleri var. Mihrimah Örgü Evi Instagram hesabım. Oradan da örneklere bakabilirsiniz. Şimdi kolumuzun diğer detayını yapalım. Omzumuzu oluşturduk. Kol açığı vereceğiz bu kısma. Öncelikle şu motifimizi de ekleyelim birlikte. Mümkün olduğunca birlikte yapmaya, anlatmaya çalışıyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Siyah iplikle de biraz zor oluyormuş. Işık yetersiz kalabiliyor. Ama ben sizlere yardımcı olacağım. Eğer anlaşılmayan bir kısım varsa. Yine ekleyeceğim motifi elime alıyorum. bir, iki, üç zincir. Boşluğa üç adet ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve omuz bu şekilde hırkanın önünü çeviriyorsunuz artık ön kısmını. Yani şöyle yaptığınızda zaten dört motif eklemiştik arkaya. İç kısmı çeviriyoruz, omzumuzu katlıyoruz. Düşünün ki bunun içinde sizin omzunuz var. Artık kolunuz var bu kısımda. O şekilde düşünüyorsunuz. Bu şekilde çevirdiğimiz için, katladığımız için ön yüzü artık bu tarafa geliyor ve bu nedenle de eklemeyi bu şekilde devam ediyoruz. Artık hırkamızın önünü oluşturmaya başladık yani.
Hemen köşedeki üç zincirlerin, üç tane zincirin ortasındaki zincire batıyoruz ve ilmeğimizi geçiriyoruz. bir iki zincir çekiyoruz ve aynı boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyoruz. iki üç. Bir zincir çekiyoruz. Hemen karşısına denk gelen boşluğa, boşluktaki zincire daha doğrusu tığımızı geçiriyoruz ve zincirimizi, ilmeğimizi bu zincir içinden kaydırıyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Şöyle bir zincirle kilitliyoruz. Yandaki boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen karşısına denk gelen boşluktaki zincirin ortasından ilmeğimizi, tığımızı geçirerek ilmeğimizi kaydırıyoruz. Yandaki boşlukla devam ediyoruz. Birleştirme yöntemini anlattım. Artık çok detaylı anlatıp da sizi sıkmaya gerek yok. Videonun başında zaten yeterince var. Ama tabii birlikte yaptığımız için anlatmaya devam etmeye çalışıyorum. Fazla da oyalanmadan, videomuz çok uzun olmasın. Köşeye kadar aynı işlemi, birleştirme işlemini gerçekleştirdik. Köşeye geldik. üç adet ikili trabzanımızı çekeceğiz. Birincisini yaptık. İkincisi, üçüncüsü. Bir zincir çekiyoruz. Karşıdaki köşenin tam ortasından tığımızı geçirip ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bir iki zincir çekiyoruz ve köşeyi tamamlamış oluyoruz. üç adet trabzan çekerek tekrar. Bakın bu şekilde oldu. Bu motifi ikiye katlıyoruz. Bu şekilde omzumuzu oluşturduk. Şimdi e, bu motifin bu kısmını eklemedik. Burayı da eklemedik. Şu eklemeyeceğiz. Ama şu son noktada köşede bu köşeyle buradaki köşeyi birleştireceğiz. Ki artık burada bir oyuntu oluşturarak kolumuzu e, oluşturmuş olalım. Daha sonraki motiflerde bu köşe eklen, eklene eklene yan kısmımızı, ön kısmımızı oluşturmuş olacağız. Şuradaki gibi.
Bakın. Yine burada bir kol oyuntusu var. Sadece köşeyi birleştirdim. Bu motifin köşesini birleştirdim. Ve diğer motiflerin de sadece bu yanlarını arka tarafla birleştirerek ön kısmı oluşturmuş oldum. Buralar zaten birleşiyor. Devam edelim yine birlikte. Hafif şöyle çevirelim. Bir zincir çekmişiz. Diğer boşluğa üç adet ikili trabzan, bir zincir. Yandaki boşluğa üç adet ikili trabzan, bir zincir. Yandaki boşluğa üç adet ikili trabzan, bir zincir. Yandaki boşluğa üç adet ikili trabzan, bir zincir ve köşeye geldik. Yine o birleştirme noktasını göstereceğim size. üç adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz ve yerlerini şöyle üst üste koyarak görmeye çalışalım. Bu omuz kısmımız. Şimdi kol oyuntumuzu oluşturuyoruz. üç motiften yapıyorum dedim kolu. Hemen şu kısma denk gelen köşeye bu ilmeğimizi geçireceğiz. Hangi tarafa geliyor? bir, iki, üç tane görmüş olduğunuz gibi motifimiz. Hemen bu köşedeki boşluktan arka kısımdan çekiyoruz. Biraz zor oluyor üst üste bindiği için eklentiler. Hı. Yalnız bir tane değil iki tane ip almaya özen gösterin çünkü bollaşıyor çekiştirdiği için. Ve buradaki ilmeğimizi bu zincir arasından geçiriyoruz. Hı. Görmüş olduğunuz gibi geçirdik. Sadece oraya geçirerek kol oyuntusunu oluşturduk. Şimdi motifimizi tekrar devam edeceğiz.
Sadece köşeyi birleştirmiş olduk. İki tane zincir çekiyoruz. Ve aynı şekilde motifimizi aynı boşluğa batarak köşeyi oluşturuyoruz. üç adet ikili trabzan çekerek. Şöyle göstereyim ben tekrar. Daha net anlaşılsın. Hırka uzun olduğu için, ekranda dar olduğu için biraz zor oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın kol oyuntusunu oluşturmuş olduk. Buradan omzumuz ve kolumuz için çıkıntı yaptık. Şimdi bu motifi bu şekilde devam edip bitireceğim. Diğer motifi eklemeye başlayacağız birlikte. Ben çabucak bitireyim. Tekrar size dönelim. Evet, bu motifi de görmüş olduğunuz gibi ekledim. Tamamen çevresini dolandım. Tekrar söyleyeyim. Bu omuz kısmı, bu da kol açıklığı. Bu şekilde üç motiften kol açıklığı yaptık. Şimdi aşağıya doğru motiflerimizi ekleyeceğiz. Burada diğer yarısında görmüş olduğunuz gibi. Bakın biz bu motifi ve bu motifi yaptık birlikte. Şimdi bunları yapacağız. Ben bir tanesini göstereceğim tekrar size. Motifin hem bu kısmından, şöyle bir tane motif seçelim. Hem bu kısmı ekleyeceğiz hem de bu kısmı. Daha doğrusu bu kısmı birleştireceğiz ve bu kısmı birleştireceğiz. Daha sonra aşağıdaki motifler için de aynı şey uygulanacak. Bu motifi de ekleyelim ki kol oyuntumuz daha bir belirgin olsun. Köşeye üç adet ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve diğer motifin ön kısmı bana bakacak şekilde elimde tutup köşedeki ortadaki zincirden tığımı geçirerek ilmeğimi kaydırdım. Bir iki zincir çektim ve aynı boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyorum tekrar. Biraz daha hızlı yapıyorum. Baştaki kadar yavaş olmayalım. Sadece tekniğini görseniz yeter. Zaten eklemeyi hepimiz çözdük artık. Bu kısmı ekleyelim. üç adet ikili trabzan, bir zincir ve karşıdaki zincirden ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bir zincirle kilitliyoruz.
Köşeye gelelim. Köşeyi bir daha anlatayım. Bu hırka için toplamda seksen dört adet motif yaptım. Ee, biraz daha bel altı, yani kalça üstünde isterseniz altmış motif yeterli oluyor. Köşe için üç adet ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve bu köşede eklemiş olduğumuz, birleştirdiğimiz boşluğa şöyle tutayım daha net gözüksün. Sadece mavi motifin bir köşesini birleştirdik. Burada kol açıklığı bıraktık. Aynı noktaya tığımızı geçirdik. İlmeğimizi tutarak içinden kaydırdık ve iki zincir çektik. Eklediğimiz motifin aynı boşluğuna üç adet ikili trabzanı yaparak devam ediyoruz. üç adet ikili trabzan ve bir zincir. Şimdi bu kısmı birleştireceğiz ve böylelikle hemen hemen hırkamızın şekli ortaya çıkmış oldu. Yandaki boşluğa üç adet ikili trabzanı çekiyorum. Bir zincir yapıyorum ve karşısına denk gelen, e, affedersiniz ben bu kısmı eklemedim. Burayı da ekleyelim. Köşede köşe yaptıktan sonra karşısına denk gelen zincirden ilmeğimizi kaydırıyoruz. Kilitliyoruz ve yandaki boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın şöyle tutarsam daha net oluyor. Karşısına denk gelen zincirden tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi de o zincir arasından kaydırıyoruz ve kilitliyoruz. Tekrar yandaki boşluğa aynı işlemi, birleştirme tekniğimizi uyguluyoruz. Aynı şekilde karşısındaki zincirden tığımızı geçirip ilmeğimizi kaydırıyoruz.
Köşeyi yapalım. Köşe için üç adet ikili trabzanımızı çektik. Bir zincir yaptık. Ve şöyle de tutabiliriz bakın. Şu şekilde. Şimdi de bu noktaya birleştireceğiz. Katladığımızda da zaten o noktaya karşılık geliyor. Tam ortasından arkadan yapıyoruz ki bu şekilde geçsin. Yani bunun üstünden atlayıp da geçmesin. Daha e, düz bir görüntü oluşuyor. Bir kamburluk olmuyor. Şuradan ilmeğimizi geçirdik. Bir zincir attık. İkinci zincirimizi de yaptık. Aynı boşluğa üç adet ikili trabzanı yaparak motifimizin geri kalan kısmını da birleştirme ipiyle dolanıyoruz. Şöyle gösterelim tekrar. Bakın bu kısmı ekledik. Şimdi ben bu motifi de bitireyim. Daha sonra buraya da motif yapalım. Ve şuradaki açıklığı birlikte görmüş olalım. Evet, bakın bu motifi de birleştirdim buraya. Etrafında geçtim, tamamladım. Kol oyuntumuz oluştu. Kol için artık şu şekilde devam edeceğiz. Toplamda bir, iki, üç sıra yapıyoruz. Daha sonra kenarını yapıyoruz bu şekilde. Ben üç adet üç sıra e, trabzanlar geçtim. Daha sonra da iki sıra lastik yaptım. Bu lastik yapımını da anlatacağım size tığda. Diğer videomda göreceksiniz bunu da, anlatımını. Motif olarak omuzu saymazsak bir, iki, üç adet motif ekliyoruz. En olarak da üçerli zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben bu motifleri de ekleyeyim. Tekrar sizinle e, paylaşayım. Görmüş olduğunuz gibi bu iki motifi de ekledim.
Şöyle. Bakın hırkamızın arkası dört motif, önü dört motif. Yalnız ön kısım ikişerli ikişerli hırka şeklinde olabilmesi için. Yani ön ve arka toplamda sekiz motif oluyor. dört, dörder tane ayırıyoruz. dört arkaya dört öne. Yalnız ön tarafı e, birleştirmiyoruz orta kısmını ki hırka olarak kullanabilelim. E, boy olarak ben sekiz motif yaptım. Birer tane omuzlar ekledim. Boyda e, omuzdan etek ucuna kadar sekiz motif oldu. E, demiş olduğum gibi dikdörtgen şeklinde yapabilirsiniz. Omuzlar için de birer tane kullanırsınız ve bu şekli, bu görüntüyü elde edebilirsiniz. Yaka çok açık oluyor. Yaka detaylarını diğer videomda anlattım. E, kolda tekrar belirteyim. Omuzu saymazsak eğer bir, iki, üç motif uzunluk olarak, e, ardından da iki parmak kadar da e, kenar yaptım. Bu kenarın da anlatımını sizlerle paylaşacağım. Ben e, motifin, e, hırkanın diğer motiflerini yapayım. Uzunluğumu bitireyim. Daha sonra kollarımı da yapayım. E, yaka ve kenarlar için de aynı zamanda kol uçları için de diğer videomda tekrardan görüşelim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.